Sakral çakra, bedenimizdeki yedi enerji merkezinden ikincisini temsil eder. Bu çakranın odağında yaratıcılık, hayattan zevk alma, cinsel enerji yer alır. Sakral çakranın rengi turuncudur. Fiziksel bedenimizde göbek deliğinin iki parmak altında yer alır. Bu çakramız yumurtalıklar, testisler ile birlikte üreme sistemimize etki eder. İlişkilerde yaşadığımız problemler, yaratıcılığımı beslemekte zorlanmamız bu çakranın çalışmasında bir problem olduğunu anlatır. Hayatımız monoton bir şekilde ilerliyor diye düşünüyorsak, yaratımın neşe ve tutkusundan yoksul bir cinsellik ya da aşırı takıntılı, aşırı şehvetli bir cinsellik yaşıyorsak, sakral çakramızın dengesinde bozukluk olduğunu fark edebiliriz. Depresyon, endişe, mutsuzluk yaşadığımız durumlarda sakral çakranın rengi olan turuncu rengini üzerimizde taşımamızı tavsiye ederim. Lavanta ve yasemin kokuları sakral çakrayı dengelemeye iyi gelen kokulardır. Bu kokulardan oluşan aromatik yağları banyo suyunuza ekleyebilir ya da bulunduğunuz ortamda tütsülerini yakabilirsiniz. Sakral çakramızın çok çalışması ikili ilişkilerde bağımlılığa neden olabilir. Hayattan aldığınız zevkler için kendinizi suçlayabilirsiniz. Önemli olan çakralarımızın çok hızlı çalışması değildir. Önemli olan çakralarımızın dengede çalışması olduğunu unutmamalıyız. Sakral çakra, östrojen ve testosteron hormonlarını kontrol eder. İdrar sorunları, böbrek taşları, jinekolojik ya da prostat problemleri gibi fiziksel beden rahatsızlıkları sakral çakrayı tasvir eden hastalıklardır. Sakral çakramızı dengelemek için deniz kenarında vakit geçirmek, suya bakmak, duş almak iyi gelecektir. Kıyafetlerimizde turuncu rengini giymek ya da üzerimizde turuncu rengi bir aksesuar taşımak da iyi gelen enerjiler arasındadır. Turuncu renginin bizler için canlandırıcı bir etkisi, yenileyici bir enerjisi olduğunu unutmayalım. Sakral çakra olumlamalarından birkaç tanesine yer verecek olursak, kendimi olduğum halimle seviyor ve kabul ediyorum. Mükemmel olmak zorunda değilim. Duygusal ihtiyaçlarımın her zaman en kolay yoldan sevgiyle karşılanmasına izin veriyorum. Yaratıcılığımı her zaman bütünün en yüce hayrına kullanmayı biliyor ve anlıyorum. Kendimi olduğum gibi ifade etmenin nasıl bir his olduğunu biliyor ve onaylıyorum. Artık dünya ile uyumlu, kendine güvenen bir birey olarak yaşamaya başlayacaksınız. Sevgiyle kalın.